Rüyada yemek yapmak nedir? Ne anlama gelir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Helal rızık, bol kazanç, pek çok karlı iş ve onlarca fırsat kapısı anlamına gelir. Rüya sahibi hiç açsız ve ekmeksiz kalmaz, malından ve ekmeğinden herkese yedirir. Gönlü ve eli boldur. Mutfakta yemek yapmak, kişinin bazı haberler aldıktan sonra sorunlarından hızla kurtulacağına işaret eder. Rüya sahibi huzurlu günlere kavuşur. Zor zamanlar geride kalır. Bu rüya, kişinin yaptığı işlerin günden güne daha iyi olacağına delalet eder. Rüyasında bir şeyi istenildiği gibi pişirdiğini görenin muradı olur. Pişirdiği şeyin kaynadığını fakat pişmediğini görmek, ne kadar çalışırsa çalışsın muradının olmayacağına delalet eder. Kendi zahmet çekmeden yemeğin piştiğini gören, rahat bir rızka kavuşur. Yenmesi helal olan her şeyi pişirmek hayır ve menfaate, yenmesi haram olan şeyleri pişirmek de zarara delalet eder. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.